Merhaba arkadaşlar. Bugün Bloons TD Battles oynayacağız. Ninja Kiwi'nin yaptığı bir oyun. Öyle. Bilmeyenler için anlatıyorum. Balonlar geliyor. Senin 150 canın var. 150 tane balon girerse kaybediyorsun. Balonları girdirtmemek için patlatıyorsun karakterlerle. Zeppelin falan atıyorlar. Böyle değişik bir oyun. Az önce bir başladım maça. 500 altın gitti. Tam böyle çekiyordum. Tam yenecektim. Şaka, yenmeyecektim ama annem geldi. Videoyu kapattım. Yenisinden başlayayım dedim. Şimdi başlıyoruz. Para düştü 75'e. Ama yükselteceğiz. 50'lik maç varsa 50'liğe girelim. 50'lik. 20'lik var ya. Neyse 20'lik girelim. Ya bu öğretici olsun. Ben kasıp gelirim size. Kasılmış oynarız. Adamın 1800 lirası var, 20'lik giriyor. Salak mıdır nedir? Çözemedim. Geçelim bu map'i. Ha iyi. Bunu alıyoruz. Bunu alıyoruz. Bir de muz. Buradan iyi bir şey verirse. İyi, güzel. Vardı. Şimdi karakterlerin güçlerine bakacaksınız. Bunun gibi daha fazla videoları izlemek istiyorsanız hemen like atıp beğenmeyi, hemen değil, video sonunda da olur. Videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Siz de bu oyunu oynuyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Beraber de oynayabiliriz. Hangi kombinasyonları seviyorsunuz onu da yazmayı unutmayın. Ben Cadı, Ninja, Muz alıyorum. Bir de artı karakter alıyorum. 18'e kadar dayanıyorum. Ondan sonra Zeppelin atıp bitiriyorum işi. Tıt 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 tıt. Adam niye geliştirmedi şeyi? Cadıyı, onu anlamadım. Ben geliştirdim. Bazen çok iyi taktikler de yapanlar var ya. Ben senelerce bu taktikle oynuyorum. Oynadım ve oynuyorum. Şunu da koyalım, sonra cadı, ne cadısı, muz koyalım. Ha, ninja koyacakmış. Saçma bir yere koydu ninja. Bölgesel olarak saçma. Çünkü biraz daha geriye koysaydı hem sola hem sağa ateş edecekti. Burada sadece oraya ateş edecek. O yüzden saçma.
Sizler ne yapıyorsunuz? Hangi oyun videosu çekmemi istiyorsanız yorumda yazmayı unutmayın. Hepsini teker teker okuyorum zaten yazan olmadığından. <laughs> Şimdi şu muzu koyalım. Şu muz. Şu muz. Sol tarafta kuş var. Ninja'nın yanında şey var. Onlar özel güçler. Muzun özel gücü yok. Onun yanındaki şey de muzu topluyor otomatik. Öyle bir şey koymuşlar. Şeyin Superman fotoğrafı var. O hızlı hızlı ateş etmesini sağlıyor. Oyunda Superman var. Birkaç şeyliğine Superman gibi vuruyor. Onu sağlıyor. Ama son güç yapmam yerine Superman almak daha rahat, daha iyi yani. Ben Superman artılarda çıkarsa kullanıyorum. Çıkmazsa kullanmıyorum. Bir EcoBoost atalım. EcoBoost şey yapıyor. Paramızın daha fazla gelmesini sağlıyor. Bunu da açıklamış olayım. Alırız ya bence. Ha, adam atmaya başladı. Bir hız atalım. Adam fena geliyor. Fena giriyor. Fena oluyor. Öleceğiz ya. Adam habire gönderdi. Ama bekleyin. Bu kadar girilmiş olabilir. Ama yeneceğiz. İnanıyorum. İnanıyorum. İnan. Güveniyorum. Güveniyorum. Şu ikinci muzu da koyalım. Koyamadım. Ha. Ver ver ver. Kazanacağız, kazanacağız. O ne ki? 14 azaldı. Bir EcoBoost daha atarım. Adam hiçbir boost must kullanmıyor. Ben onu göreceğim birazdan ha. Böyle havalanıyorum ya ben. Hep böyle havalanınca düşüyorum ha. 14. 18'de bir fena şeyler yapmamız lazım. Benim illa gibi zeplin atmam lazım. Şart. Arkadan sesler geliyorsa kusura bakmayın. Aile ortamı işte. Gelebiliyor. Oluyor. Geliyor olabiliyor.
18'de coşacağız. Bakın o kuş ne işe yarıyor birazdan göreceksiniz. Adam bizi zeplin meplin atarsa. Görüyorsunuz cadıyı son level yaptım. Kuş açıldı. Soldan kuşa tıklayabiliyoruz artık. Yeneceğiz. Adam gemi koymuş. Bakalım. Tırsın adam bizden. 18. Kaç zeplin göndereyim? 2 tane alır mı? Gönderiyorum 2 tane. Aa, 18 olmamış. İyi, biz de 3 tane göndeririz değil mi? 1, 2, 3. Devele. Oldu. Bakalım ne yapacak adam. Bakın bizde tavuk resmi var. O kuşu da göstereyim mi size? Aa, aldı zeplini. Aa, bıktım. Aldı zeplini. Hihi. Sıkıntı yok. Aa, 3 zeplin atmış. Aa, 3 attık değil mi biz? İyi, o uğraşa koysun. Ama iyi oldu he. Bir tane de şuraya koyalım. Şu muzları banka yapsaydım keşke ya. Şimdi bir tık üzüldüm. Bankadan geliri de yükseltiyor banka. Oyuna adapte oluyorum, o yüzden konuşamıyorum, kusura bakmayın. Ne işe yaradığını kavruyorsunuzdur zaten, o yüzden anlatma gereği duymuyorum. Bir muz daha koyacağım ya. Böyle ilerlemeyecek. Bir kırmızı atsam mı ya da? Atacağım ya. Kırmızıyı da alamaz herhalde. Ha, al. Arkasından bir tane de şey atayım mı? Attım. Artık bunu satma zamanı geldi. Bunu da satma zamanı geldi. Bir kuş atalım. Bir kuş daha atalım. Kuşlar bu işe yarıyor, anlamışsınızdır şu an. Ya girecek, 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 girecek. Çok havalandık ya. Nasıl aldı o 3 tane şeyi? O da kaybediyordu da. Biz böldük ama. Daha başarılıydık, adam iyiydi. <laughs> Bir tur daha atalım. Anlamışsınızdır, kavramışsınızdır. Bakalım. Yeneceğiz, yeneceğiz. Ne oldu?
Loading. Dening. Müzik gitti. Reklam verdi. Bu ne? Football Manager. Menajerlik oyunda video çekeceğim. Cyberfoot adlı bir menajerlik oyunu. Benim sevdiğim türden. Hatta en sevdiğim menajerlik oyunu diyebiliriz. Beklemede kalın. Bakalım bu sefer yenmeye çalışalım. Az önce çalıştık. İyiydik de. Ne oldu ya bize? Bu ne ya? İşte şunu. Onu hiç oynamadım. Bu haritayı. Bakalım. Ha iyi değiştirsin. Almıyorum muz ya. Muz sıkıntılı. Ne alayım? Superman alayım. Ne alayım? İyi, bumerang. Hiç kasılacak bir şeyimiz yok. Ama yüreğimiz var falan. <laughs> Nereden gelecek? Buraya koydum. Ninja Turtle. 3 Foot Ninja vardı bir ara. Bilen yoktur kesin. Ama vardı. <laughs> Tıp tıp tıpırıp tıp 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 tıpırıp tıp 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 tıp. Müziği de güzel oyunun ya. Bakalım. Adam gemi koydu. Şu geminin de sadece bir taraf ateş ediyor. Ben iki taraf da ediyor sanıyordum. Dün baktım. Tek taraf. Dönüyor böyle 360, o tarafla vuruyor. İki taraftan gelince. Şu 3000'i yapayım. Kabuk gibi bir şey var. Az önceki oyunda sağ taraftaki adam yapmıştı. Yani. Adam Zeppelin nasıl aldı az önce? Şu an öyle AFK gibi duracağız. Tıp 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 tıp. Buraya tıklıyoruz. Sağ alttaki kısmı, oradan balon atabiliyoruz. Şu 24'lük olan Zeppelin. Yeşil Zeppelin. 2 tane mi 4 tane mi ne kırmızı oluyor. O 4 tane kırmızıdan da bir kırmızıdan da 4 tane mavi oluyor. Alırdık o kırmızıyı. Aha. Adam atıyor balon balon. Alır alır. Tek ninja alır onu. Hepsini alır. Ninja. Ninjaların gücü adına. Ninja iyi ya. Best Hero. <laughs> Şimdi hepsini alır. Ne gelen giden her şeyi alır. Bir uçan kurtulur, bir de kaçan. <laughs> Öyle miydi o? Olmayabilir. <laughs> Bakalım. Şimdi ne koyalım? Cadı koymamız gerekiyor artık. Bu turda gerekiyor. 8'e ya da 10'da demirle gelecek. 10'da herhalde. Cadı koyuyorum. Biri koşuyor. Koşarak yanıma geliyor. Evde. <laughs> Baktı kapıdan. Geri çekildi. Şimdi bakalım. 1200. 1200 elektrik yapalım. Alevli yapalım. Alevli kuş yapalım. Yeter herhalde. Bir EcoBoost çeksek iyi olur. Sol alttaki EcoBoost'un yanındaki bir tanesi yavaşlatıyor. Parıldatıyor balonları. Şey yapıyor. Balonlar hızlı geliyor. Diğeri de karakterleri hızlandırıyor. Adam boş boşuna balon hızlandırdı. Niye yaptı hiçbir fikrim yok. Bam bam bana bam bam. Bam bam bana bam bam. Bunları attıkça da gelir kasıyoruz bu arada. Bir şey atsak olur mu? Aha. Ninja'ya bak be. Adam adam. Ne giriyor? Güzel. Adam bir şey yaptı gibi geldi de. Bir EcoBoost daha 90 mis. Değişik değişik demirleri ateş edecek mi? Etmiyor. <laughs> Çok iyi. GG. Bitti oyun. Oyun bitti. Oyun GG. Tüh be. Basit win. O toplar demirleri kırıyor ama değişik demirleri kıramıyor. O yüzden kazandık. Ya iyi bir para kazansaydık bari ya. Olmadı ki bu şimdi. Adam kabul etmedi. Geri gidelim. Çok az konuştum değil mi bu video? Son maçı da atıyoruz ve videoyu bitiriyoruz. Sayın seyirciler, short, short, <laughs> short, tişört. <laughs> Bunu da kazanalım. Ve bir winle daha oyunu bitirelim. Oyun değil, videoyu. Adam değiştirecek mi bekliyorum. Değiştirmedi. Seçiyormuş gibi yapayım. Adam okeylisini değiştireyim. <laughs> Pislik. Adam seçti ha. <laughs> Al. <laughs> Ne arıyoruz? Süpermen'i az önce hiç kullanamadık. Onu geçelim. Şu parasını azaltıyor bizim eşyaların. Bu değil. Bu helikopter. Çık şundan ya. Alalım hadi ya. Kobra var. Karşı takımın canını azaltıyor. O da çok iyi. Ben de eski hesapta vardı. Facebook hesabını kapatınca yok oldu hesap. Artık yok. <laughs> Nasıl? 10 üzerinden kaç roleplay? 2 de vermez. Adam ne yapıyor? Adam muz koydu. İkinci tur yallah Arabistan'a. Aha. Allah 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 Allah. Adam bug bulmuş. Adam niye böyle bir şey? Çözemedim. Neyse biz gelirimizi arttırıyoruz. Allah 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 Allah. Giriyor. Hehehehe. Hehehehe. Dım dana dım dana danana danana danana. Danana danana dan. Oo, almaya başardılar. İki karakterini öğrendik. Bakalım neler aldı. Top aldıysa kazanırız. Cadı aldıysa kazanma ihtimalimiz biraz daha azalır. 391 oldu. Gönder gönder gönder. 300. 295. 300 ne ya? 300 300 kazanıyoruz artık. Siyah gönderelim.
Kapı çalıyor. Biri koşar herhalde. Koştu. EcoBoost attılar. EcoBoost 42. 3000 olsun da biz de kazanalım. Ben bir EcoBoost atayım şöyle şöyle şöyle. Biz de yaralıyız. Bir para verin. Para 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 para. Para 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 para. Alıyoruz. Adamı girdi. Ha ha ha. Hı. Oo, hiç girmedi. Şimdi göstereceğim. Ağaca da almış ya. Bunu almayacağım demedim bize. <laughs> At EcoBoost biz atarız. Bir EcoBoost da attık mı? Çok iyi. Hasan bunları. 443. Hatta şundan mı atsak? Çok para yiyor ama. Belki girer. 60 kaldı zaten. Yok ya. Daha zorlaştı işimiz. Neyse biz de çatı koyalım artık. Demir attı mı tutamayız. <laughs> Niye güldüm değil mi? Şimdi öncelikle niye güldüm? Ben gülmüşümdür. <laughs> İyi gidiyoruz. Bir EcoBoost daha açacağım. 15 gibi açacağım. Ya biz yanlış yaptık biliyor musunuz? Önce bunu koyacaktık. Paraları azalıyordu. Yanlış yaptık. Adamı girmedi değil mi? Başka. Buralarda öyle takılıyoruz. 84 daha arttıralım. Şuna bir ne yapacaklar? Merak ettim. Bol bol gönderin. Hadi gir. Ya giriyordu işte ya. Bir tane girdik sokuyorduk. Bunları atalım bol bol. Aa, adam güçlendi. Olmadı ki şimdi bu. It is a pencil.
Ekobus bitti. <laughs> Anne Ekobus bitti. O alır onu. Rahat alır. O yüzden uğraşma. Ama şimdi atmazsak da fena gideceğiz. Bir tane atalım. Bir tane işte ya. Merhabalar. <laughs> Ördek çıktı oradan geldi. Oha ya. O kadar da hızlı beklemiyorum. Bunu atmıyorum. Bunu atacağım. Sağ taraf yapacağım ya. Onu da bir görün. Kaybettik bu turu. Adam şimdi şey yapacak. Muzu fullleyecek bir tanesi. Kaçta ya bu kırmızı? Sat şunu ya. Aman. Satmasın, al. Onu da yenisini de göreyim. Adam bize şimdi 10 tane maviden atacak ha, easy. Ben bunu biliyorum bu senaryo. Yok, alamaz onu. Ben az önce kaç tane attım. Şey diyeceğim ben size. Ne diyecektim? Aldı mı? Helal olsun adama. Harbi helal olsun. Biz bence pes edelim. <laughs> Ha girmiş. Ha kazandık. <laughs> Ezik. <laughs> Böyle yenerim ben adamı. 23 dakika olmuş. Dilerseniz videoyu bitirelim. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Yorum atmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.